Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere cep telefonunuzu kapattınız veya telefonunuz bir şekilde kapandı, tekrar geri açamıyorsunuz. Bunun neden kaynaklı olacağı, olabileceğinden bahsedeceğim. Bu problem genelde tuşlardan bir tanesi bozulduğu zaman, mesela ses kısma tuşu veya ses açma tuşu basılı kaldığında oluyor. Şu an bakın, ses kısma tuşu basılı kaldığı için e, şu an ses otomatik kendini kısmaya çalışıyor. Ben eğer bu moddayken telefonu bir şekilde kapatıp tekrar açmaya çalıştığım zaman bu haldeyken telefonum açılmayacaktır. Bakın şu an ses kısma tuşum basık kalmış. Ben sesi açtığım zaman otomatik bakın kısıyor. Ben sesini açıyorum. Cep telefonu otomatik kendi sesini kısıyor. E, cep telefonunuzu nasıl açacaksınız böyle bir durum varsa? Şuraya bir iki kere tıklatın ses kısma tuşuna veya şuralara bir basın. Ondan sonra tekrar açma tuşuna basın. Bakın bak, bu düzelecek. Şuraya, şuraya basarak düzelecek muhtemelen. Bakın düzeldi şu an. Otomatik kendi kısmıyor. Birkaç kere burayla oynayın biraz. Şu ses açma ve kısma tuşlarının biriyle hafiften el temasıyla bu basılı kalabiliyor. İçine pislik girmiş olabilir veya sıvı teması olmuş olabilir. Herhangi bir durumdan dolayı bu tuş bozulmuş olabilir. Bu tuşun tamirini de ortalama iki yüz elli üç yüz liraya telefoncular yapıyor. Ee, bu nedenden dolayı da cep telefonunuz kapandıktan sonra açılmayabilir. Ee, dediğim gibi şu tuşla oynamanız gerekiyor. Farklı sebepleri de olabilir ama genel olarak bazen bu e, mekanik olarak telefonunuzda e, home tuşları artık kaldırıldı. Güç tuşu, ses açma tuşu ve ses kısma tuşu var. üç tane tuşumuz var. Bunlardan birinde sorun olduğunda telefonunuz ya açılmaz ya otomatik kendini sessiz alır. Ya otomatik sessize geçme sorunu da aslında bu yine tuş arızasından kaynaklanıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.